Reidin Ülke Müdürü Kerim Alain Bertrand bugün benimle birlikte. Kerim Bey diye hitap edeceğim.
Harika.
Yerli usulü <laughs> Türk isminizle. Şimdi konut piyasasını bir enine boyuna masaya yatıracağız. Konut fiyat endeksleri var Reidin'in. Daha önce BloombergHT ekranlarında gördünüz. Bol bol sizlerle de konuştuk. Geçtiğimiz günlerde Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası verilerini açıkladı konut fiyat endeksine ilişkin. Şimdi klasik jenerik soru nedir? Sizler de sormuşsunuz. Konutta balon var mı? Biz bu soruyu bu kez endeksler üzerinden konuşarak yanıtlamaya çalışacağız. Çünkü bir yerlerde balon olabilir ama nerede? Asıl mesele böyle. Bakalım mı endeksler ne gösteriyor bize? Son rakamlar çünkü sürekli de değişiyor bu arada.
Hay hay bakalım. Hay hay bakalım.
Şimdi o zaman önce yeni konutlardan başlayalım. Yeni konut fiyatlarına baktığımızda son tablo bize ne gösteriyor? Ve özellikle yine Reidin'in rakamlarında ayrışmalar da var. Mesela İstanbul için baktığımızda Asya'da ve Avrupa'da rakamlar nasıl şekilleniyor? Çünkü iki tarafta da farklı bir dinamik var. Onlar bize ne anlatıyor? Son rakamlara bir bakabilir miyiz birlikte?
Tabii tabii elbette.
Tamam, ben size soruyorum.
Ha, rakamları sizin önünüzde. <laughs>
Ben okuyayım o zaman. Peki. Yeni konut fiyat endeksine baktığımız zaman 2017 rakamının artış gösterdiğini görüyoruz. Yani fiyat endekslerinde zaten aşağı, yukarı yönde hareketin devamı var. Acaba şöyle sorayım, belki rakamlar üzerinden gitmekten ziyade mevcut teşvik mekanizmalarının ya da şu an sektöre pompalanan heyecanın sizin de tabirinizde bunlarda etkisi oldu mu?
Şimdi artışlara bakarsınız yeni konut endeksinde özellikle yeni konutlardaki artışın hızı esasında genel artıştan daha düşük bir seviyeye indi. Yani artışta bir yavaşlama söz konusu. Bir ara Merkez Bankası Ekim ayında bir düşüş belirlemişti fiyatlarda İstanbul özelinde. Biz onu kendi rakamlarımızda görmedik. Nitekim bir revize de yapıldı. Herhangi bir esasında düşüş şu anda fiyatlarda söz konusu değil. Herhangi bir endekste.
Evet.
Şimdi endekslerin artıyor olması değil olay, esasında ne kadardan artıyor olması önemli. Ve şu anda enflasyon oranının altında bir artış olmasından dolayı reel anlamda bir düşüş olduğu düşüncesine gelebiliriz.
Mesela Merkez Bankası'nın rakamlarına bakıyorum bu arada. Geçtiğimiz yıl Aralık'ta bir önceki aya göre bu son rakam %0,81'lik bir artış olduğu ortaya çıkmış. Yine aynı şekilde %12'lik, hatta 12'nin üzerinde 12,22'lik bir yıllık artıştan bahsediyoruz. Yani dediğiniz gibi aslında o rakamlar da bize aynısını söylüyor. Konut fiyatlarında bir gerileme yok. Artışta belki bir miktar azalma oluyor ama artış trendi devam ediyor.
Aynen öyle. Aynen öyle. Şimdi bir balon var mı yok mu diye sorarsanız örneğin, şimdi balonu incelemenin farklı yolları var. Genellikle zaten Dotcom diye bir kitap çıkmıştı yıllar önce. Alan Greenspan'in politikalarını anlatan. Orada balon patladıktan sonra bir balon olduğunun farkına varıldığını söylüyordu.
Evet.
Biz de endikatör olarak gayrimenkul sektöründe Shiller'ın bir metodu vardır daha çok gelişmiş ülkeler için. 5 yıl boyunca toplam %100 bir artış olması gerektiği ama nominal bazda.
Bu bizde bir hayli üzerinde ama bizde enflasyon oranı çok daha fazla gelişmiş ülkelere nazaran. Yani %1, %2'ler değil Amerika'daki gibi. Bunun harici bizim yapmamız gereken esasında çeyrek bazda son 6 ay, son 6 çeyrekte %15'lik bir artış olmuş mu olmamış mı? Biz kendi rakamlarımıza, verilerimize baktığımızda yeni konut endeksi özellikle Türkiye'nin en büyük 7 büyük şehrin üzerinden gittiğimiz zaman 2015'in sonunda son çeyreğinde esasında bir balon oluşumu görüyor gibiyiz. Ama bir balon oluşumu ondan sonraki dönemlerde ne kadar düşüş olduğu veyahut da ne kadar azaldığıyla esas ölçülebilir. Eğer daha hızlı, daha sert bir fiyat düşüşü söz konusu olursa o zaman evet bir balon olmuştu 2015 sonunda, 2016 başında ve şu anda o balon patlıyor diyebiliriz. Ama daha yavaş bir fiyat artışı yahut da çok düşük bir azalış söz konusu olursa da ancak şey diyebiliriz. Yani bir balon gibi bir durum söz konusuydu ama tam bir balon değil. Yahut da balon vardı ama hafifçe sönüyor diyebiliriz.
Peki biraz önce sorduğum soruyu belki bu noktada tekrar etmekte fayda var.
Tabii.
Son dönemdeki teşvikler, konut sektörüne ilişkin canlandırma çabaları ne kadar yansıyor bu fiyat endekslerine? Çünkü hem dinleyici, izleyicilerimizden alıyorum öyle sorular, hem de sektörde de aslında sektörün uzmanlarından, profesyonellerden de görüşler bu doğrultuda var. Bir miktar oradaki işte KDV indirimiydi, uzayan vadelerdi, düşen peşinatlardı vesaire, onlar fiyatlara yansıyor. En azından bazı belli başlı projelerde diye konuşuluyor. Bunu gördünüz mü siz, fiyatlar üzerinde bir etkisi var mı negatif yönde?
Tam olarak yok esasında. Yani şöyle alıcı tarafında mesela damga vergisini sıfırlamışlardı mesela sözleşmelerde.
Aynen.
Bunun alım esnasında esasında alıcıya bir bonus olarak algılayabiliriz. Yani güzel bir etkisi olacağını düşünüyorum. Bunun dışında vergi reformları, işte ödeme vadelerinin uzaması vesaire bir heyecan yaratacaktır. Ama 240 aya çıktı diye insanlar hurra hemen hepimiz ev alalım diyebileceklerini zannetmiyorum. Dahası rakamlar detaylı olarak şu anda elimizde yok. Esasında kimsenin elinde yok. 240 aylıklardan daha çok 120 aylıklara doğru yönelme söz konusu. Çünkü neticede bakarsınız esasında daha kazançlı çıkıyorsunuz yine de faiz oranlarını da göz önünde bulundurduğunuzda 10 sene daha borçlu kalmaktansa bir tık daha fazla ödeyeyim, 10 senede borcumu kapatayım diyebiliyorsunuz.
Şimdi
Ama bir heyecan yaratıyordur her halükarda sektöre.
geçtiğimiz dönemde çok konuştuk. Mütekabiliyet yasasıyla birlikte ciddi rakamlar da gördük. Fakat yine geçtiğimiz yılın yarısından itibaren ülkede yaşananlar bir miktar turizmdeki sıkıntılar, güvenlik endişeleri ve benzeri nedenlerle yabancıya satışta bir ne diyelim sekte yarattı. Fakat şimdi yeniden işte vatandaşlık vesaire birlikte yabancıya konut satışı gündemde. Bunun etkisini ufak ufak da olsa görmeye başladık. Bu mesela sizin yine notlarınızdan özellikle markalı konut projelerine onların ilgisi olduğunu görüyoruz ve orada da satış oranlarında geçtiğimiz döneme nazaran düşüş olduğu ortada.
Kesinlikle.
İşte 2016 Ocak ayına baktığımızda %14'lük bir oran varken 2017 Ocak ayına geldiğimizde bu oranın %3'e kadar gerilediğini görüyoruz.
%3. Doğru.
Yeni dönemde bekler misiniz burada yeniden bir artış?
Ümit ediyorum, olabilir diyorum ama bunun için bir takım kriterler ve ihtiyaçlar söz konusu. Şimdi %3'e düştü. Geçen senenin ortalaması %21 civarındaydı. %24'lere 30'lara yakın oranları da gördüğümüz zamanlar oldu. TÜİK rakamlarına baktığın zaman çoğu insan şey diyor, işte 2013'ten beri esasında daha çok yabancıya sattık ama 2016 rakamları 2015'ten daha düşüktü. Yaklaşık 18 bin kadar satış oldu. Bir önceki sene 22 bin küsurlardaydı. Şimdi ben bu vatandaşlık kanunun faydalı olacağını ama belki vatandaşlık olması da gerekmiyordu. Esasında oturum izni de olabilirdi ama neticede 1 milyon dolar ve üzeri olması değil de belki daha düşük oranlarda, daha düşük fiyatlardan başlanıyor olması sektöre daha ciddi bir ivme katacak olabilirdi diye düşünüyorum. Fakat bununla birlikte bir yabancının Türkiye'de gayrimenkul alması için iki tane önemli etken olmalı. Birincisi istikrara inanıyor olması lazım. Türkiye'deki ekonominin iyiye gideceğini ve siyasi sıkıntıların bir şekilde son bulduğunun, bölgesel savaşlarda çok fazla ayağımızın olmadığını düşünüyor olması önemli bir etken olacaktır. Bu değerin artışına inanabiliyor olması için. İkincisi de çok önemli, yatırım amaçlı alıyorsa kira getirilerinin de tatminkar seviyede olması gerektiği hususu var. Şimdi karşılaştırdığın zaman Türkiye'de ortalama mesela İstanbul'da bir gayrimenkul aldığınızda 19 sene içerisinde ortalamadan bahsediyorum, yatırımınızı çıkartıyor oluyorsunuz. Oysa ki Dubai'de bu rakam yaklaşık 14 sene. Apartman dairesinde. Şimdi yatırım yapayım, güzel, iyi fiyat. Dolar da zaten değerlendiği için yerel TL fiyatlar benim için daha cazip hale geldi ama ben bunu yatırım amaçlı alıyorsam değerin artışından mı kazanacağım yoksa kira getirisinden mi kazanacağım? Kira getirisi tatminkar mı? Maalesef Türkiye'de kiralarda düşüş de görüyoruz şu anda. Bu getiri oranlarının ve getiri yılının, amortisman yıllarının uzamasına sebebiyet oluyor.
Kiralar ve konut fiyatları, satış fiyatları arasındaki dinamiğin kaybolmuş olması aslında bütün o sıkıntıyı yaratan unsurlardan bir tanesi.
Aynen öyle.
İzleyicilerimiz de o tarafa işaret etmişler. Siz de başlarken zaten o Shiller metodundan bahsettiniz. Hani orada bir hesap kitap olması lazım. O hesabın şaştığı yerde balondan da söz ederiz. Başka şeyden de söz ederiz. Şimdi Bir de bölgesel farklılıklardan bahsediyoruz. Geçmiş dönemde konuşurken sizin gibi profesyoneller hep buna işaret ediyordu. Evet, var olan bölgeler var, olmayan bölgeler var diye. Mesela bir izleyicimiz Haydar Bey, balonun büyüğü bence Nişantaşı'nda Kerim Bey katılır mı demiş. Nişantaşı kısmını bilemem ama oradaki balon hep büyük bu arada. Gerçekten böyle bir ayrışma var mı? Mesela İstanbul özelinde baktığımızda.
Yani ister istemez değerli olarak gördüğümüz bir takım bölgeler var. Mesela Etiler tarafında yani amortisman süreleri 39 yıllara kadar çıktığı oluyor. Yani gayrimenkulün niteliğine göre. Şimdi bunlar çok uzun süreler haliyle. Yani kiracı olmak belki daha avantajlı bile olabilir.
Bir ömür neredeyse. Evet.
Şimdi orada bölgesel olarak baktığınızda önemli olan Nişantaşı bir kere doymuş bir bölge. Yeniden bir yapılaşmanın olabileceği çok düşük bir ihtimal, belli bir kaliteyi arz ediyor o binalar vesaire. Yani oradan gerçekten ciddi bir kazanç sağlıyor olmak yatırımcı anlamında gerçekçi olmaz. Ama oturmak istiyorsanız yani kıyacaksınız paranıza ve orada ev alacaksınız kendinize. Çünkü güzel bir lokasyon, değerli bir lokasyon.
Evet,
Şimdi değer artışı demeyeyim de daha çok mesela arz balonları gördüğümüz bir takım bölgeler var. Mesela Esenyurt'ta çok yapılaşma oldu, çok proje çıktı. Stok fazlası söz konusu ve orada esasında bir arz fazlalığı söz konusu. Şimdi insanlara diyeceksiniz ki gidin orada oturun, ucuza ev alabilirsiniz vesaire. Bu sefer mesafe sıkıntı yaratıyor. Bazı bölgeleri Esenyurt'un çok da çekici değil halen. Bir cazibe merkezi değil. Dahası orada oturabilmek için alacağınız arabanın da ÖTV'sini de düşünmek <laughs> zorundasınız yani.
Aynen öyle şimdi. Mesela Esenyurt tarafını çok uzun zamandır konuşuyoruz. Ona eklenen yeni yerler yok mu? Hala aynı yerden mi bahsediyoruz?
Beylikdüzü, Bahçeşehir, bunlar hepsi yani arz fazlalığının az çok takip edildiği bölgeler. Kadıköy'de de çok arz var ama onun sebebi şurada Kadıköy nasıl olsa neticede herhangi bir sıkıntı olmaz, oradaki konutlar satılır ama çok fazla inşaat çıktı. Ve bazı insanlar dediler ki biraz bekleyelim. Yani orada almayı istiyoruz ama illaki hemen alıma geçmeyelim, bir bakalım görelim modundalar. Ama Kadıköy zaten cazibesini kaybedebilecek bir bölge değil. Çok merkezi.
Kentsel dönüşümün de bu anlamda o zaman pozitif değil negatif etkisini mi görüyoruz fiyatlar üzerinde?
Fiyatlar üzerinde değil, yaşam kalitesi üzerinde olumsuz etkisini görebilirsiniz az çok. Çünkü neticede yani fiyatlar bir nebze ama fiyatların artışının arkasında esasında oradaki konutların kalitesinin de artışı. Bu hedonik endeks hesaplamalarında görürsünüz. Mesela bunu regresyon olarak şeyi kaldırırlar.
Bina kalitesinin, yapı kalitesinin artması, sunulan yan hizmetlerin, yan imkanların artması. Mesela eskiden apartman dairesinde oturuyordunuz. Şimdi bir yani rezidansta oturuyorsunuz.
Evet, evet.
Otoparkı var, havuzu var, çocuk bahçesi var vesaire. Yani bunun değer olarak bir artış olduğunu gözlemlememiz lazım. Ama neticede çok fazla inşaat olduğu zaman da toz dolu bir yerde oturmayı çok istemeyebilirsiniz, arzu etmeyebilirsiniz.
Peki son bir soru. Ofisler tarafında hikaye nasıl şekilleniyor? Orada balon var mı? Metrekare fiyatları yine popüler bölgeler arsa fiyatlarından ötürü özellikle artan fiyatlardan bahsediyoruz. O tarafta tablo nasıl?
Şimdi kiralarda biz bir düşüş takip ediyoruz bayağı bir zamandır ofis tarafında. Bunun belli başlı sebepleri var. Çok yüksek rakamlarla kiralar veriliyordu biliyorsunuz belli eksenlerde, Büyükdere Caddesi vesaire, Kağıthane gibi bölgelerde ve talebin hazır olmadığı, orada olmadığı anlaşıldı. Dahası bazı şirketler ufalmaya gittiler. Neticede kaldıkları yerden çıkmaya çalıştılar. Şu ofis tarafında, ticari tarafta görüyorsunuz birçok yerde kiralar tekrardan anlaşmaya bağlanılıyor. TL'ye çevirmeler söz konusu vesaire. Bir de çoklu mülkiyet ciddi bir sıkıntı bu ofis plazalarında. Şimdi ofis plazasını inşa eden belli başlı geliştiriciler bunu yapmıyorlar, bu hatayı yapmıyorlar ama bazıları diyorlar ki her bir ofis katını ya da her bir katta 4 tane ofis alanını ben satacağım. Satışı, yani konut satar gibi ofis alanı satıyorlar. O zaman ben 1 metrekare isteyen bir iş yeriysem mesela 4 tane mülk sahibimin olması lazım illaki ofis kiralayabilmek için. Bu da anlamsız bir şey. Esasında bu tip binaların yönetim firmalarıyla yönetilmesi ve toplu şekilde kiralanabiliyor olması esasında ciddi bir talep dengesizliğini de ortadan kaldıracaktır. Yani daha doğrusu arz talep dengesizliği.
Evet, o tarafında konuşulacak çok şey varmış belli ki. Bir gün ayrıca ona da bakalım.
Doğru. Dipsiz kuyu orası. <laughs> Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum Kerim Bey değerlendirmeleriniz için. Reidin Ülke Müdürü Kerim Bertrand'la birlikteydik. Piyasa hattının sonuna geldik. Kısa bir aradan sonra akıllı para var. İyi seyirler.